Eşsizlik tasarımı nedir acaba?
Şöyle, eşsizliğin tasarımı aslında markanın adı. Ee, burada benim dediğim gibi o yolculuk hikayemden çıktı aslında. Ee, Human Design'ı duyanlar vardır. İnsan tasarımı sistemi. Yaklaşık e, Türkiye'de hani bunun bu konunun bilinirliği, bu sistemin bilinirliği ortalama on yıl gibi ve günden güne artıyor. Ee, insan tasarımı sistemi, Human Design yani, e, içeriğinde şu bilgiler var. Doğum tarihi, doğum saati, doğum yeri bilgilerinize göre hazırlanan bir rapor bu. Ve bu bilgilere göre sizin bu hayatta kişilik tipiniz, aslında kişilik tipinize göre nasıl yaşamanız gerektiği, güçlü yönleriniz, gelişim alanlarınız, ilişkilerinizde nasıl bir yol izlemeniz gerektiği, korkularınız ve bu korkularınızın üzerinden nasıl gelebilirsiniz, güçlü yönlerinizi nasıl öne çıkarırsanız hayatta daha hızlı ve kolay bir şekilde ilerleyebilirsiniz gibi. Bunu kurumsal hayatta aslında mesela SWOT analiz diye çok geçer. Muhtemelen herkesin öyle aşina olduğu bir konu olarak bağlayabilirim. Kişinin kendi tasarımında sadece kendisine özel eşsiz yeteneklerin yer aldığı bu raporda bu güçlü yönler, gelişim alanları gibi çok böyle spesifik olarak e, yer alıyor.
Videonun tamamını Gökhan Sevinç ile Yaşamın Şifresi YouTube kanalından izleyebilirsiniz.